Listelediğim maddeler enflasyonu düşürme konusunda doğru yaklaşımlar içeriyor. Her birinin uygulanmasının ekonomiye etkisi olur, ancak en etkili olanları belirlemek, hangi koşullar altında ve nasıl uygulanacaklarına bağlıdır. Şimdi tek tek inceleyelim. Birinci başlık, kamudaki gereksiz harcamaların önüne geçilmesi, %10-15 etkisi olabilir. Kamu harcamalarının verimli kullanılması, enflasyon üzerinde olumlu bir etki yaratır. Kamu borçlanması ve bütçe açıklarının azaltılması, para arzının kontrol altında tutulmasına ve enflasyonun düşmesine katkı sağlar. Ancak bu etkiler zaman alabilir. İkinci başlık, Merkez Bankası bağımsızlığı, %20-25 etkisi olabilir. Para politikasının bağımsız bir şekilde yürütülmesi, enflasyon kontrolünde kritik bir rol oynar. Merkez Bankası'nın siyasi baskılardan uzak kalarak enflasyon hedeflemesi yapabilmesi, piyasalarda güven yaratır ve fiyat istikrarını sağlar. Merkez Bankası'nın bağımsız hareket etmesi, enflasyonla mücadelede en etkili araçlardan biridir. Üçüncü başlık, mali politikalar ve vergi teşvikleri, %10-15 etkisi olabilir. Vergi teşvikleri, yatırımı ve üretimi artırabilir, bu da arzı genişleterek enflasyonu düşürme potansiyeline sahiptir. Ancak bu tür politikaların etkili olması için dikkatli tasarlanması ve uygulanması gerekir. Dördüncü başlık, yatırım ortamının iyileştirilmesi, %15-20 etkisi olabilir. Hukukun üstünlüğü, mülkiyet haklarının korunması ve yolsuzlukla mücadele, yabancı ve yerli yatırımı artırır. Yatırım ortamının iyileşmesi, üretim kapasitesinin artmasıyla enflasyon baskılarını hafifletir. Beşinci başlık, döviz gelirlerinin artırılması, %5-10 etkisi olabilir. Turizm gibi döviz kazandırıcı faaliyetlerin teşvik edilmesi, döviz arzını artırarak TL'nin değer kazanmasına yardımcı olabilir. İthalat maliyetlerini düşünerek enflasyon üzerindeki baskıyı hafifletebilir. Altıncı başlık, İhracat teşvikleri, %10-15 etkisi olabilir. İhracatın artırılması, döviz gelirlerini yükseltir ve cari açığı daraltır. Bu durum, döviz kurlarındaki dalgalanmaların kontrol altına alınmasına yardımcı olur ve enflasyonist baskıları azaltır. 7. başlık, firmalara destek seçenekleri, %5-10 etkisi olabilir. Firmalara yönelik desteklerin doğru bir şekilde verilmesi, üretim maliyetlerini düşürebilir ve bu da enflasyonist baskıları hafifletebilir. Ancak bu tür teşviklerin etkisi sınırlı olabilir. 8. başlık, yabancı yatırımcıya yönelik imaj çalışmaları, %5-10 etkisi olabilir. Yabancı yatırımcı güveninin artırılması, sermaye girişlerini teşvik eder ve bu da döviz kurlarının stabilize edilmesine katkıda bulunur. Ancak bu tür çalışmaların somut ekonomik reformlarla desteklenmesi gerekir. 9. başlık, çiftçiyi koruyarak tarım enflasyonunun önüne geçilmesi, %10-15 etkisi olabilir. Tarım sektöründe üretim maliyetlerinin düşürülmesi ve verimliliğin artırılması, gıda fiyatlarının kontrol altına alınmasına yardımcı olur. Enflasyonun önemli bir bileşeni olan gıda enflasyonunu düşürür.
10. Başlık. Emlak sektörü kontrolü, %5-10 etkisi olabilir. Emlak sektöründe fiyat artışlarının kontrol altına alınması, konut ve kira fiyatlarındaki enflasyonu azaltabilir. Genel enflasyon oranı üzerinde sınırlı bir etkiye sahip olabilir. 11. Başlık. Kontrolsüz göçmen sorununun çözülmesi, %5-10 etkisi olabilir. Göçmen işgücü, maliyet avantajı sağlasa da, konut ve işgücü piyasalarında arz-talep dengesizliklerine yol açabilir. Bu sorunların çözülmesi, fiyat dalgalanmalarını azaltabilir. 12. Başlık. Vergi muafiyetlerinin iptali ve yapılandırma, %5-10 etkisi olabilir. Vergi muafiyetlerinin kaldırılması, devlet gelirlerini artırabilir ve bütçe açığının daraltılmasına katkıda bulunabilir. Ancak, bu adımın enflasyon üzerindeki etkisi dolaylı olabilir. 13. Başlık. Vatandaşlık satışlarında düzenleme, %5-10 etkisi olabilir. Yabancılara yönelik konut satışların düzenlenmesi, emlak piyasasındaki fiyat artışlarını kontrol altına alabilir. Ancak, bu etkinin sınırlı kalabileceğini söylemek mümkün. 14. Başlık. Erken seçim ve siyasi değişim, %15-20 etkisi olabilir. Erken seçim ve iktidar değişimi, piyasaların güvenini yeniden tesis edebilir. Siyasi belirsizliğin sona ermesi, ekonomik kararların daha öngörülebilir ve istikrarlı hale gelmesini sağlar, bu da enflasyonla mücadelede önemli bir etki yaratabilir. Eklenebilecek başlıklar. Para arzı kontrolü ve sıkı para politikası. Merkez Bankası'nın sıkı para politikası uygulaması, para arzını kontrol altında tutarak enflasyonu düşürebilir. Yapısal reformlar. Eğitim, enerji, teknoloji gibi stratejik alanlarda yapılacak yapısal reformlar, uzun vadede üretim kapasitesini artırarak enflasyonu düşürebilir. Borç yönetimi. Kamunun ve özel sektörün borç yükünün etkin yönetimi, finansal istikrarı sağlayarak enflasyonu düşürmede önemli bir rol oynayabilir. Hangi madde ne kadar etkili olur? En etkili maddeler arasında Merkez Bankası bağımsızlığı ve yatırım ortamının iyileştirilmesi yer alıyor. Siyasi müdahalenin azalması ve hukukun üstünlüğünün sağlanması, enflasyonla mücadelede belirleyici faktörlerdir. Kamudaki gereksiz harcamaların önüne geçilmesi ve erken seçimde önemli katkı sağlar. Diğer maddeler de destekleyici rol oynar ancak etkileri daha sınırlı olabilir.